Arkadaşlar selam. Yeni videoda tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün fon portföyümde bir değişiklik yaptım. Birkaç hisse değiştirip birkaç hisseyi çıkardım. Ona ilişkin bilgi vereceğim. Geçmişte buna benzer bir video çekmiştim. Portföyümle ilgili ufak bir güncelleme videosu diyebiliriz. İlk olarak eski portföyümüze bakalım arkadaşlar. Eski portföyümüzde GGK ve KZL fonları var altın tarafında. Aslında çok bir fark yok aralarında. Tabii ki GGK çok daha başarılı yönetilen bir fon. KZL pasif yönetilen bir altın fonu diyebiliriz. Yani KZL'yi alamadığım zaman genel itibariyle GGK fonunu alıyorum. Ya altın fonu arasında çok absürt farklar yok dediğim gibi. Neden alırıma gelecek olursak, yani altın kıymetli maden portföydeki riski azaltıyor diyebiliriz. Ya altın kıymetli madenin aslında portföydeki risk seviyesini azaltıyor diyebiliriz. Çünkü genel itibariyle benim fon portföyüm full hisse senedinde oluşuyor. Herhangi bir borçlanmacı ve para piyasası fonu yok. Uzun vadeli değer yatırım kapsamında yaptığım fon portföyünde. Yedek akçe olarak değerlendirilenlerden değil de direkt altın kıymetli madeni değer yatırım yapanlardanım aslında. Ya tabii ki altın uzun vadede hisse senedi kadar hani karlı bir yatırım enstrümanı değil. O yüzden ağırlığı fon portföyümde az olarak seyrediyor diyebiliriz. Üçüncü hissemde, pardon fonumda NNF fonu arkadaşlar. Bu fonu sevmemin sebebini aslında fon incelemede detaylıca bahsetmiştim. Yani çok fazla da yeni geçmek istemiyorum. Geçmiş videoda NNF fonunu inceleyebilirsiniz siz de. Videosu vardı. Fon yöneticilerin hisse seçerken ki aslında düşünce yapılarını beğeniyorum diyebilirim. Hikayesi olan şirketlere yüksek ağırlık vererek riskli bir iş yapıyorlar. Risk iştahı yüksek bir yatırımcı olduğum için de aşırı kazançlı olmasa da beni tatmin ediyor diyebilirim. Gördüğünüz üzere işte Alark Holding, Egeo, Anadolu Sigorta gibi şirketlere %10, %9.90 gibi ağırlıklar vermişler. Dördüncü fonumuza gelecek olursak IJZ fonu arkadaşlar iş portföyün siber güvenlik teknoloji değişken fonuydu. Ya bu fonda sevdiğim bir sektörde olduğu için beğenmiştim aslında. Yapay zeka ve yarı iletken sektöründen sonra en potansiyel sektörün siber güvenlik olabileceğini düşünüyordum diyebilirim. Ya tema bazında siber güvenlik sektörünün önü gerçekten çok açık arkadaşlar. İşte hackerların korkulu rüyası olan sektörden birisi diyebiliriz kabaca. Sonuçta yapay zeka geliştikçe siber güvenlik tarafı da gerekli aksiyonları almalı ki şirketler, büyük holdingler bu durumdan kötü etkilenmesin. Yani bu düşünce yapısına sahip olduğum için biraz da bu fonu tercih etmiştim diyebilirim. ICC fonu arkadaşlar fon portföyümden aktif olarak çıkardığım bir fon kendisi. Alma sebebim aslında yarı iletken sektörünün potansiyelinden ötürü almıştım. Ama geçtiğimiz dönemde bugün Twitter üzerinden yaptığım paylaşımda IJZ fonuyla vedalaştık. Yani sebebi aslında biraz da şu. Geçtiğimiz dönemde yarı iletken sektörü Nasdaq borsasını şahlandırdı adeta. İşte AMD gibi şirketler, Nvidia gibi şirketler Nasdaq borsasını uçurdu resmen. Ama fon çok kalifeli bir getiri sağlayamadı. Yani riskleri de aslında baktığımız zaman 707, yani en riskli fonlardan birisi. Sharpe değeri yani 2,87. Sharpe değeri düşük bir fon. Aslında bu en yüksek risk değerine sahip olmasına rağmen Sharpe değerine baktığımız zaman aldığı risk kadar kazançlı bir fon olmadığını deneyimledim. Yani yarı iletken sektörde de çok primlendi son zamanlarda. Yükseliş sonrası dinlenmeye geçmişken bir süre portföyden çıkardım diyebilirim aslında bu fonda. Diğer fonumuz ZFB fonu arkadaşlar. ZFB fonu da benim geçmişte anlattığım fonlardan birisi. Bu fon direkt kripto varlıklara yatırım yapmıyor şeklinde belirtilse de izahnamelerinde genel itibariyle fon bilgileri kısmında şirket arkadaşlar MicroStrategy şirketine yatırım yapıyor ve çeşitli Bitcoin madenciliği şirketlerine yatırım yapıyor. Yani baktığımız zaman aslında bu şirket Bitcoin yükselişine paralel bir yükseliş, bu fon daha doğrusu bu fon Bitcoin yükselişine paralel bir yükseliş sağlıyor diyebiliriz. Bitcoin'deki hareketleri bu fonda da görebiliyoruz genel itibariyle. Tabii ki birebir aynı olmasa da. KIB fonuna baktığımız zaman arkadaşlar KIB fonu robotik teknoloji temalı bir fonum ya olmazsa olmazdı. Böyle bir tema kesinlikle yatırım yapmalıydım. Çünkü bu sene robotik teknolojiden potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Nvidia CEO'sunun ve Goldman Sachs'in de yapay zeka hakkında genel yorumları ve pazarın ne kadar önünün açık olduğunun kanıtlarından sadece birkaçı diyebilirim. İncelemesini daha önce yaptığım fonlardan birisi bu da. Detaylar için o incelemede göz atabilirsiniz. Bilginiz dahilinde olsun. Eski fon portföyümde bu şekilde arkadaşlar IJZ fonu çıkardım buradan. Yeni eklediğim fonlar ise arkadaşlar IIH fonu. Videolarda ben detaylıca bahsettim bu fondan. Yani çokça bahsetmek istemiyorum. Zaten kalifeli bir fon yönetimi olduğu bu fon nezdinde çok açık. Aslında yani dediğim gibi geçmişteki videolarda bahsettim. Ya bir yatırımcı olarak trend takip yapmak, yani kısmen de olsa yapabilmek çok önemli bir durum bence. Yani sonuçta bu iki fonun da, iki fondan kastım az önceki fon, yani birazdan söyleyeceğim fonda dair buna IPB fonu. Hatta hemen şurada açalım IPB fonunu. Bu iki fonda işte aslında profesyonel yönetimleri var. Getiri performansları anlamında iyi durumlar söz konusu. İki fonda yönetim ekibi direkt aynı arkadaşlar. İşte Sharpe değerleri dediğimiz aldığı risk kadar getirdiği kazanç durumları yüksek. Ya bu iki fonu seçmemdeki sebepler biraz da buydu diyebiliriz. İstanbul Portföy'ün bu iki fonu son zamanlarda iyi işler başardı kesinlikle. Çünkü mesela IPB'ye baktığımız zaman IIH'le birlikte 3 aylık bazda ikisi de %30, biri %23, 1 yıllık bazda %200'e yakın biri, biri de %150 geçmiş. 3 yıllık bazda ise neredeyse biri 11 kat, birisi 9,5 kata yakın bir performans getirmiş. Bu iki fonda incelemesini geçtiğimiz videolarda yapmıştım. Dikkat ederseniz, incelemek isterseniz bilginiz dahilinde olsun. Güncel fon portföyüm şu an bu aşamada bu şekilde. Yani toplam bakacak olursak buradaki sağ taraftaki fon portföyümden IJZ fonu çıkıyor. Yerine GGK ve KZL altın fonu var. NNF ve IIH fonumuz biz de aktif yönetilen hisse senedi yoğun fonlar. Onun dışında IPB fonumuz var arkadaşlar. Değişken bir fon. Hem yurt içi hem yurt dışı temalı hisse içeriği var. IJZ fonu siber güvenlik temasını içeren yurt dışı ve yurt içi bazlı bir fon. ZFB blockchain temasını içeren yurt dışı ve yurt içi hisse bazlı fon. KIB robotik teknolojini baz alan yurt içi ve yurt dışı bazlı bir fon diyebilirim. Genel itibariyle özetlemek gerekirse yatırım yaptığım sektörler altın yatırım yapıyorum. Yurt dışı tematik fonlara yatırım yapıyorum ve yurt içindeki aktif yönetilen hisse senetlerine yatırım yapan fonlara yatırım yapıyorum diyebilirim. Fon portföyüm aktif olarak bu şekilde. Herhangi bir değişiklik olursa tekrardan bahsederim. Bilgilendirme amacıyla, güncelleme amacıyla bilginiz olsun. Fon portföyüm bu şekilde de arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.